Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda LINQ to Entities ile veri seçme işlemlerinin üçüncü bölümünün ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde de veri seçme işlemleri için farklı varyasyonlarda kodlar yazmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden LINQ to Entities ile veri seçme işlemlerinin ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışalım. Bunun için gelin Visual Studio ortamına geçelim. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bu dersimizin içerisinde veri seçme işlemlerinin üçüncü bölümünün ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde farklı olarak bazı extension metotları kullanacağız. Ve bunların akabinde bunların çıkartmış olduğu hataların ne şekilde giderildiğini görmeye çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden arkadaşlar bazı LINQ kodları yazalım ve daha sonrasında bu LINQ kodlarının bazı extension metotlar ile ne şekilde yapıldığını buradan görmeye çalışalım. Ve zaman kaybetmeden yeni bir değişken tanımlayarak işlemlerime başlıyorum. Müşteriler olarak değerlendirilen bir tane variable tanımladım ve daha sonrasında içerisine bazı LINQ kodları yazacağım. Ve diyorum ki from m in ve daha sonrasında D E olarak değerlendirilen buradaki database bir entities dosyasının ne şekilde ifade edildiğini göreceğiz. Ve buradaki değerimiz arkadaşlar bizim için database bir entities değeri buradaki model bir nokta E D M X dosyasından geldiğini söyleyebiliriz. Ve bunun akabinde arkadaşlar bu dosyamızı ürettik ve daha sonrasında içerideki bulunan bazı class'lardan ve bazı property'lerden yararlandık. Yani buradaki class'lar bizim için arkadaşlar tablolar ve içerisindeki property'ler de bizim için kullanıma sunulan sütunlar olaraktan değerlendirilir. Ve bunun isminin de arkadaşlar buradan database bir nokta entities olarak değerlendirildiğini tekrar buradan görebiliriz. Ve bunları da söylememizin akabinde tekrar işlemlerimize devam edelim. Ve diyoruz ki git ve bizim için müşteriler olarak değerlendirilen buradaki tablonun içerisine gir. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradaki tablodaki verileri A'dan Z'ye bir sıralama işlemine tabi tut. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki bir LINQ kodu yazdığımdan dolayı order by olarak değerlendirilen bir keyword'ü kullanmasını söylüyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan diyorum ki git ve benim için A'dan Z'ye sıralayacağın değerin adı olarak değerlendirilen sütun ismi olmasını söyle. Ve bu sayede arkadaşlar benim için adı olarak değerlendirilen sütun A'dan Z'ye sıralanmış olacaktır. İstediğiniz takdirde arkadaşlar buradan A'dan Z'ye işlemi sıralamak için ascending değerini de seçebilirsiniz. Veyahut da diyorsanız ki ben bu işlem için Z'den A'ya bir sıralama yapmak istiyorum. Bu defa da Z'den A'ya bir sıralama yapmak için descending değerini kullanabilirsiniz. Bizim istediğimiz işlem arkadaşlar buradan A'dan Z'ye bir sıralama yapmak ve daha sonrasında en üstte bulunan, yani A harfine yakın olan ilk değeri bulmak. Ve bundan dolayı diyorum ki arkadaşlar git ve benim için Buradan select keyword'ü yardımıyla M'i seç ve daha sonrasında bunu müşteriler olarak değerlendirilen variable'ın içerisine aktar. Ve baktığımız zaman müşterilerin içerisinde arkadaşlar bir koleksiyonun olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü adı olarak değerlendirilen tüm sütunlar sıralandı ve daha sonrasında M değeri direkt olarak müşterilerin içerisine aktarıldı. Ve bunu istediğiniz takdirde bir for each döngüsü ile görebilirsiniz. Ve buradan müşterileri seçiyorum. Daha sonrasında console write line ile diyoruz ki git ve item'ın içerisinden adı değerini yazdır. F beşe basmamın akabinde arkadaşlar tüm müşterilerim A'dan Z'ye bir sıralama işlemine tabi tutulacaktır. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bizim için buradaki veriler Ahmet ve İlker olaraktan değerlendirildiğini görebiliriz. Yani A'dan Z'ye bir sıralama yapıldı. Ve bunu değiştirelim arkadaşlar. Diyelim ki git ve bizim için descending olarak değerlendirilen bir sıralama yap. Ve tekrar F beşe basıyorum. Projem derlendi ve benim için arkadaşlar bu defada İlker ve Ahmet değerini getireceğini görebiliriz. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar git ve benim için sadece A harfine yakın olan ilk değeri bul. Ve bundan dolayı A'dan Z'ye bir sıralama yapıyorum ve sadece bir tane eleman seçmek istiyorum. Bundan dolayı diyorum ki arkadaşlar buradan çıkan değerleri bir parantez içerisine al. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun için bir metot hazırlanmış ve bu metotta git ve benim için ilk elemanı tespit et. Ve bundan dolayı first metodunu kullanıyorum ve bu sayede arkadaşlar benim için buradaki koleksiyondaki ilk eleman getirilecektir. Ve buradaki ilk eleman getirildiğinden dolayı buradaki verileri for each döngüsü ile göremem. Çünkü sadece müşterilerin içerisinde bir tane müşteri var. Ve bundan dolayı console write line diyorum ve daha sonrasında diyoruz ki git ve bizim için müşterilerin içerisinden adı değerini çağır. Ve tekrar F beşe basmamın akabinde arkadaşlar benim için bu da buradan bir adı değeri gelecek mi bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar A'dan Z'ye sıraladı ve bizim için A harfine yakın olan ilk değeri buldu. Ve bu sayede Ahmet değerine ulaştığımızı buradan görebiliriz. Eğer ki buradan descending değerini seçseydik ve bunu tekrar derleseydik bizim için İlker değerini bulacaktı. Çünkü Z harfine yakın olan ilk değer buradan İlker olaraktan söylenilebilir. Ve bu sayede arkadaşlar bir sıralama işlemini bu şekilde yapabileceğinizi tekrar buradan hatırlatalım. Ve bunun akabinde farklı varyasyonlar olaraktan farklı variable'lar tanımlayalım. Ve müşteriler olarak arkadaşlar yeni bir değer tanımlıyorum. Ve yine diyorum ki git ve benim için D E'nin içerisinden müşterilerin içerisine gir. Ve bu sayede extension bir metodu kullanacağımızı söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir sıralama işlemi yapabilmem için burada order by adı altında bulunan bir tane metot var. Ve bu metot sayesinde A'dan Z'ye bir sıralama işlemi yapabilirim. Eğer ki Z'den A'ya bir sıralama yapmak istiyorsam buradan order by descending adı altında bulunan bir metodu seçebilirim. Ve buradan diyorum ki A'dan Z'ye benim için bir sıralama yap. Daha sonrasında bunun içerisinde arkadaşlar bir tane değişken tanımlıyorum. Ve diyorum ki sıralaman gereken değer buradaki adı ifadesiyle bulunan sütun.
Ve daha sonrasında arkadaşlar bunu da kapatmamızın akabinde diyorum ki git ve buradan bulmuş olduğun değerlerden bana ilkini getir. Yani first metodunu kullan. Ve tekrar bunu derlememizin akabinde arkadaşlar buradan bir eşittir operatörü koyalım ve bunu derleyelim tekrar. Ve bizim için arkadaşlar A harfine yakın olan ilk değerin getirildiğini yine görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi Ahmet değeri yine aynı şekilde getirildi. Yani burada yazmış olduğumuz LINQ kodunun aynısını buradan da extension metot yardımı ile ifade edebiliriz. Ve daha sonrasında geçelim diğer işlemlerimize. Ve müşteriler diyorum yine aynı şekilde arkadaşlar. Ve diyorum ki git ve benim için database bir entities'in içerisinden müşteriler tablosunu getir. Ve daha sonrasında arkadaşlar buraya bir şart koymamız gerekecek. Ve bundan dolayı da where adı altında bulunan extension metodu kullanacağım. Ve buradan yeni bir değişken tanımlıyorum yine aynı şekilde m olarak. Ve diyorum ki git ve benim için arkadaşlar buradan m'in içerisinde bulunan müşteri I D değerini tespit et. Eğer ki buradaki müşteri I D değerim bire eşit ise bunu benim için getir. Ve daha sonrasında noktaya basıp arkadaşlar diyorum ki git ve benim için buradan bulunan ilk değeri benim için getir. Yani sadece bire ait olan bir tane müşteriyi bana bul. Tekrar F beşe basalım ve bakalım ne gibi bir ekran çıkacak. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar İlker olarak değerlendirilen bir tane müşterinin bulunduğunu söyledi. Çünkü buradaki müşterimiz müşteri I D'si bir olan müşteridir. Ve bundan dolayı ilk elemanı bu şekilde de bulabilirsiniz. Yani bir for each döngüsüne gerek kalmadan bu şekilde bir değerimizi çağırabilirsiniz. Ve daha sonrasında yeni bir değere bakalım arkadaşlar. Müşteriler diye yeni bir tane daha değer tanımladım. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar git ve benim için yine bir LINQ kodu yaz. Ve bundan dolayı from m in ve daha sonrasında git ve benim için buradan müşteriler adı altında bulunan bu tabloyu getir. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada yine bir şart söyleyeceğim. Ve diyorum ki where şartını koy buradan. Ve daha sonrasında benim için m'in içerisindeki buradan şehir değerini benim için tespit et. Ve daha sonrasında arkadaşlar diyorum ki eğer ki buradaki şehir değerim benim için Konya'ya eşit ise benim için bu müşterileri tespit et. Ve daha sonrasında bu müşterileri bulduktan sonra select keyword'ü sayesinde bunu benim için aktar. Ve aktarman gereken değer m değeri. Ve bu sayede yazdığım takdirde benim için tüm müşterilerin bulunduğunu söyleyebiliriz. Ancak diyorum ki Konya'da bulunan müşterilerden bana ilkini tespit et. Ve bu şekilde bir parantez içerisine alıp noktaya basıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir metodum daha var ve bu metodumuz da arkadaşlar first or default adı altında bulunan bir metot. Ve bu metodumuzu seçiyoruz ve daha sonrasında arkadaşlar parantezlerini buradan koyuyorum. Ve tekrar F beşe basalım ve bakalım Konya'da bulunan ilk müşterimizin adı nedir?
Ve bu sayede bir metot yazdığımız takdirde bizim için İlker olarak değerlendirilen bir müşteriyi tespit etti. Oysa ki arkadaşlar bizim için Konya'da bulunan müşterilerimiz toplam iki tane. Bunlardan birisi Ahmet, diğeri de bizim için İlker olarak değerlendirilen müşteriler. Eğer ki arkadaşlar buradan Ankara değerini yazsaydım bakalım ne gibi bir değer çıkacaktı. Tekrar F beşe basıyorum ve projem derleniyor. Ve bu defada benim için bulması gereken değer Ankara'da bulunan müşterilerden bir varsayılan değeri. Ve bakıyoruz arkadaşlar herhangi bir değer çıkmadı. Çünkü bizim için buradan null bir değer döndüğünü söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı da bize bir exception fırlattı. Ve baktığımız zaman buradaki hata değerinde de bizim için null reference exception değerinin çıktığını görebiliriz. Yani bizim için geriye dönen değer null bir değer ve null bir değerin içerisinden adı değerini okuyamam. Ve buradaki null değerin arkadaşlar sadece adı değerinde olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü buradaki null değerin müşterilerin içerisinden geldiğini söyleyebilirim. Çünkü benim için Ankara'da bulunan bir müşteri yok ve bundan dolayı da geriye null değerin dönmesi doğal bir şey. Ve bundan dolayı diyoruz ki arkadaşlar bu şekilde first or default olarak değerlendirilen bu metot kullanıldığı takdirde bunun null olarak dönüp dönmediğini kontrol etmeniz gerekir. Ve bundan dolayı arkadaşlar buradaki kod satırımızı silelim ve daha sonrasında bir if bloğu açalım. Ve buradaki şartımız arkadaşlar bizim için müşteriler olarak değerlendirilen buradaki ifademizin bizim için bir null değeri eşit olup olmama değeri. Ve bundan dolayı diyorum ki eğer ki benim buradaki müşteriler değerim null değeri eşit değil ise bu adı değerini yazdırabilirsin. Eğer ki null değeri eşit ise benim için console write line ile diyelim ki değerde hata var olaraktan yeni bir değer yazalım. Tekrar F beşe basıyorum arkadaşlar ve projemizi yine aynı şekilde derliyoruz. Ve bizim için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir filtreleme işlemi yaptı ve değerde hata olduğunu söyledi. Yani müşterilerin içerisinde Ankara'ya ait olan bir müşteri yok. Ve bundan dolayı bu şekilde arkadaşlar hataları önleyebilirsiniz ve buradaki metodu kullanır iken dikkat etmenizi kesinlikle öneririz. Ve bunu da bu şekilde söyleyelim ve diğer işlemimize bakalım. Yine bir variable tanımlıyorum arkadaşlar ve yine aynı şekilde müşteriler olaraktan değerlendirilsin. Ve daha sonrasında yine diyoruz ki git ve bunun içerisinde yine farklı bir metodu kullan. Ve bu metot da arkadaşlar yine aynı şekilde first or default olarak değerlendirilen bir metot. Diyorum ki müşterilerin içerisinden git ve benim için first or default adı altında bulunan bu metodu çağır. Ve bu metodu çağırmanızın akabinde arkadaşlar içerisine istediğiniz takdirde hiçbir değer yazmazsınız. İstediğiniz takdirde içerisine bazı fonksiyon değerleri yazabilirsiniz. Ve bundan dolayı diyorum ki m olsun. Daha sonrasında da bu m'in içerisinden bulacağın değer benim için buradaki şehir değeri olsun.
Ve bundan dolayı yine aynı şekilde şehir değerini yazıyorum. Ve buradan diyorum ki git ve benim için buradaki değeri getir. Getirmen gereken değer Konya'da bulunan müşteriler. Ve bu şekilde bir değer yazmamızın akabinde arkadaşlar buradaki işlemimizin tamamlandığını söyleyebiliriz. Yani haricen bir metot kullanmamıza gerek yoktur. Tekrar F beşe basıyorum ve projeyi derliyorum. Ve bakalım arkadaşlar ne gibi bir ekran çıkacak. Ve görmüş olduğunuz gibi İlker olarak değerlendirilen bir müşterinin çıktığını görebiliriz. Oysa ki arkadaşlar buradan yine aynı şekilde Ankara değerini yazsaydım ve tekrar F beşe bassaydım bakalım ne gibi bir ekran çıkacaktı. Ve baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi yine değerde hata olduğunu buradan söyledi. Yani buradaki değerlerimizi arkadaşlar bir yorum haline getirelim ve daha sonrasında bunun ne şekilde ifade edildiğini görelim. Ve bu şekilde bakalım yine bir hata oranı çıkaracak mı? Tekrar F beşe basıyorum ve Ankara değerim çıktı. Ve yine aynı şekilde konsol ekranımın durduğunu görebiliriz. Yine bir null reference exception hatası fırlattı. Çünkü arkadaşlar bizim için müşterilerin içerisinde herhangi bir değer yok. Yani buradaki kullanılan metot ile buradaki kullanılan metot birebir aynı. Oysa ki burada yazmış olduğumuz LINQ kodunun sadece kısa değeri burada ifade edildi. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde bir değer yazabilir ve bunları kontrol altına alabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunları kullanırken dikkat etmenizi kesinlikle ve kesinlikle öneririz. Ancak arkadaşlar bu metodu da kullanırken yine dikkat etmeniz gerekir. Bunun için de yine bir örnek yapalım. Yine bir variable tanımlıyorum ve yine aynı şekilde arkadaşlar müşteriler olarak değerlendirilen bir isim veriyorum. Daha sonrasında arkadaşlar yine aynı şekilde diyoruz ki from m, daha sonrasında in ve daha sonrasında da diyorum ki git ve benim için müşteriler olarak değerlendirilen buradaki değerimi getir. Daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar git ve benim için tüm değerleri buradan tespit et. Ve bu şekilde yazdığınız takdirde tüm değerler tespit edilecektir. Ancak buradan diyelim ki arkadaşlar bir where şartı ile diyorum ki git ve benim için buradan m'in içerisinde bulunan değerlerden müşteri I D'si, örneğin diyelim ki arkadaşlar yüz yirmi üç olan müşteriyi tespit et. Oysa ki bu şekilde bir müşteri yok. Buradaki değerimizi silelim ve buradan diyorum ki git ve benim için sadece bir tane değeri getir. Yani buradan first metodunu kullan. Ve bu metodu çağırdık ve daha sonrasında tekrar buradaki değerimizi yazalım ve tekrar F beşe basalım. Ve bakalım gerçekten bir ekran çıkacak mı ve bir hata bize verecek mi? Ve baktığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine bir hata çıktı. Çünkü bizim için yüz yirmi üç numaralı bir müşteri yok. Ve bundan dolayı yine dönen değer bizim için null değer olduğundan dolayı bu şekilde de bir hata çıkabilir. Yani bizim için arkadaşlar first veyahut da first or default adı altında bulunan metodun kullanım amaçları farklıdır.
Yani bizim için eğer ki bunların null değer döndürme ihtimali var ise bunları bir if else blokları ile kontrol etmeniz gerekir. Eğer kontrol etmez iseniz bu şekilde bazı hatalar alabilirsiniz. Yani bizim için buradaki müşterilerin içerisinde yüz yirmi üç numaralı bir müşterinin olmadığını buradan tespit edebilirsiniz. Ve bundan dolayı da bir hataya meal vermemek için buradan kontrol etmenizi kesinlikle ve kesinlikle öneririz. Ve bunları da söylememizin akabinde gelin slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar, LINQ to Entities ile veri seçme işlemlerinin ne şekilde ifade edildiğini görmüş olduk. Ve bu dersimizin içerisinde yine seçme işlemlerinin farklı varyasyonlarını görmüş olduk. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde arkadaşlar bir veriyi ekleme işlemleri için ne şekilde bir kod yazılır ve ne şekilde ifade edilir görmeye çalışacağız. Ve bu dersimiz itibariyle veri seçme işlemlerini bitirdiğimizi söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilim hocasi nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.